Hamas lideri İsmail Haniye'nin İran'ın başkenti Tahran'da katıldığı Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan'ın yemin töreni sonrasında uğradığı suikast sonucu öldürülmesi kamuoyunda infiale neden oldu. İsrail'e yönelik tepkilerin ardından Orta Doğu'da savaşın yayılma ihtimalini de gündeme getiren gelişmenin ardından Tel Aviv yönetimi alarm durumuna geçerken Netanyahu yönetimine yönelik intikam mesajlarının ardı arkası kesilmiyor.
لبیک یا حسین.
Suikaste kurban giden Hamas lideri Haniye için ilk cenaze töreni ise İran'ın başkenti Tahran'da düzenlendi. İran'ın dini lideri Hamaney'in kıldırdığı cenaze namazının ardından törene katılan on binlerce kişi hep bir ağızdan İsrail ve ABD'ye ölüm sloganları attı.
او حتی در حادثه ترور در کنار شیخ احمد یاسین حضور داشت.